Şimdi ben ne yaparsam onu yapacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Yaparsanız eee, telefon oynayacaksınız bütün gece. Ama yapamazsanız telefon oynamak mı oynamak yok, tamam mı?
Tamam. Tamam.
İyi bakalım, hadi. Alıyoruz bardağı. Bir tur yuvarlak çiziyoruz. Üstüne koyuyoruz. Üstüne koy babacığım. Bir tur da tersine doğru yapıyoruz. Şöyle yuvarlak koyuyoruz. Bir öne, bir arkaya, bir ortaya. Bir sağa, bir sola, ortaya. Şimdi kaldırıyoruz.
Ah!
Hadi sen de.
Hı? Hadi yapın bakalım. Ne oldu? Hani yapamadınız ya? O zaman demek ki bütün akşam telefon oynamak mı oynamak yok. Ben bunu yaptım. Hani yapamadınız siz? Yapacak bir şey yok. Kazanan benim. <laughs>